bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa kırk iki. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa dört yüz yirmi bir. Okuduğunuz metinleri verilen özelliklere göre değerlendiriniz. Özelliklerden hareketle şiirlerin hangi nazım biçiminde yazıldığını belirleyiniz. Resim yaparken fırçam, kadid bir ağacın hasta bir dalı. Destimde müşteki heyecanlarla titriyor. G çiçek diye. Bir hakki sebze döktüğü kanlarla titriyor. On gündür işte uğraşıyor fikir-ü sanatım. Bir mevci hisse vermek için ekli irtisim. Seyreylerim bu levhayı artık alet devam. Verdim emek diye seyreylerim ve aczine kil o sanatın. Takdise inhimik ederim san-i kudreti. Lakin zaman olur. Pek ruhsuz bulur da beğenmem tabiatı. Mutlak o gün beğenmek için hasta münfail. Bir başka çehre, giryeli bir çehre isterim. Bundandır işte, şiir olacak yerde sözlerim. Bazan figan olur. Mefilü failatü, mefalü failün, mefilü failün Tevfik Fikret, rübabı şikeste, metin, aslına sadık kalınarak alınmıştır, kelime dağarcığı, kadit, çok zayıf, kurumuş kalmış. Dest, el. Müşteki, şikayet eden, sızlanan. Hakkiseb, çimenli toprak. Mevci hisse, his dalgası. İrtisim, resmi çıkma. Alet devam, sürekli olarak. Kiil, razı olmuş, inanmış. Takdis, kutsal sayma, büyük kabul etme. İnhimak, bir şeyin üzerine büyük bir istekle düşme. Girye, ağlama, gözyaşı. Figan, feryat etme, inleme. Cevap. İkinci Tevfik Fikret'in resim yaparken şiirinde serbest müstezadın özelliklerini belirleyiniz. Cevap, resim yaparken şiiri düzenli bir dize anlayışı ile yazılmıştır. Kısa ve uzun dizeler belirli bir düzen içinde birbirini takip eder. Şair şiirde ahengi sağlamak için kafiye ve redif kullanmıştır. Şiirde anlam tek dizede verilmemiş, sonraki dizeye sarkmıştır. Şiir düz yazıya yaklaştırılmıştır. Şiirde uzun ve kısa dizeler kendi aralarında aynı ölçüyle yazılmıştır. Bu özelliklerinden dolayı şiir serbest müstezat nazım biçimiyle yazılmıştır. bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa kırk iki ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.